Merhaba Yasemin.
Merhaba.
Senden bir ricam var, ne olur yardım et.
Tabii, ne?
Şu mektuba bir cevap yazar mısın? Aydın yazmış, benim hiç vaktim yok. Adresi arkada, seni seviyorum filan deyiver, ne olur yardım et.
Doğru mu bu yaptığın, ya anlarsa?
Nereden anlayacak canım? Aklına bile gelmez. Hem ne yapayım? Aydın'ın arabası yok ki, dolmuşta sürünüyorum.
E, bırak o zaman onu.
Bırakırdım ama Ali'ye de güvenim yok. Ne olur ne olmaz, elde bulunsun. Ne olur Yasemin, içinden ne geçiyorsa yazıver, bir şeyler at işte, senin edebiyatın iyidir. Al hadi, ben gidiyorum, hadi yaz.
Aydın, sevgilim. Sana sevgilim diyorum. Bu o kadar güzel, o kadar sıcak bir his ki... Seninle her anımı paylaşmak, bütün ömrümü seni görerek, seni hissederek geçirmek istiyorum. Yalnızlık içinde, her şeyden uzak, senin mutluluğunu paylaşmak, hayatımın tek mana ve tek gayesi. Beni sev Aydın, bana sevgilim de. Ben sana hayatımın her anında öyle sesleniyorum. Yağmur, rüzgar, kar, hepsi bir günde geçti. Bir tek sen geçmedin bu yoldan. Gözlerim yoruldu artık beklemekten. Yoksa bulutlara mı karıştın benden uzaklaşmak için? Kaçma, kaçamazsın benden. Sen bulutsan ben de yağmurum. Gene de seninle olacağım. Dağlardan, tepelerden aşıp denizlerde olacağız. Ve sen gene benim olacaksın.
Ee, gene döndük okula şişko. Merhabalar. Oo şişman, iğne ipliğe dönmüşsün ya. Konuşma lan. Gel bir öpeyim.
Günaydın Nalan.
Günaydın.
Mektubun beni dünyanın en mutlu insanı yaptı. Bazen sevgimizden şüphe etmiştim. Utandım.
Ya, öyle mi?
O kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum fakat şu okula dönüşümüz yok.
<laughs> Size memleketimin hususiyetlerini takdim ederim. Pastırma, kaymaklı şeker. <laughs> Ayrıca görüştüğümüze de çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim Hüsnü. Ben de mektupların için teşekkür ederim, sağ ol.
Sağ olun. Her iki günde bir yazdım, sizi mektupsuz bırakmamaya çalıştım.
Sağ ol. Fakat bunları arkadaşlara dağıtalım, ne dersin?
Hop! Ben bu işi beceririm ablacığım, ver bakayım.
Ha, ben daha iyi yaparım, ver.
Heh.
Vay Hüsnücüm, teyzem mi yaptı bu kaymaklı lokumları?
Evet arkadaşlar, Kayseri dolaylarından bir aşığın armağanlarıdır bunlar. Yiyelim ve hep beraber sevabına nail olalım. Abi! Ulan sinek, bu pastırmayı da sen ye, belki şişmanlarsın. Sağ olasın kardeşim.
Aydın Bey kardeşim, arkada boş yer var. Niye oraya oturuyorsun?
Kıskançlığı bırak Hüsnücüğüm.
Ama olur mu?
Hislere hürmet etmek gerekir.
Gel.
Neler oldu bilsen Yasemin. Nalan'la o kadar iyiyiz ki beni bu kadar sevdiğini bilmiyordum. Sana okuldan sonra her şeyi anlatırım.
Olur. Beraber yürürüz okuldan sonra, anlatırsın.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sana emanetlerini vereyim, al.
Bir tanesin sen.
Sen layık değilsin böyle iyiliğe ama yapıyor işte kız.
Aman!
Aman cadı! Nalan'dan son zamanlarda şüphelenmiştim. Dürüst değil gibi gelmişti bana. Başkaları var zannetmiştim aramızda. Şimdi kendimden öylesine utanıyorum ki. Yazdığı mektubu görmeliydin Yasemin. O kadar büyük, o kadar derin ki bu sevgi, bir türlü inanamıyorum.